Herkese merhaba, ben Halit. Bugün yeni bir çar açtım Rus serverında. on altı levele geldim. Daha, ön-, daha önce açmıştım bu çarı. Şimdi kasmaya karar verdim. Ee, alan çarı yapacağım. Ben de bir deneyeyim dedim. Çarım bu şekilde. on beş kere arkeoloji yaptım. Arkeolojiden gelen, e, ödülle etkinlikten on level taş alacağım. Yani bu gördüğünüz etkinlik, şu an bu taşı alabiliyorum. otuz tane bundan alabiliyorum. Gördüğünüz gibi açık olanlar bunlar alabiliyorum. Tatu taşı var. Bunlar falan filan. Bunları geçelim. Ben on level H P taşını alacağım. Gördüğünüz gibi değişimi yaptım. Yani bugün çar açarsanız hemen bugün alabilirsiniz. Etkinlik yedi gün sürüyor. Her hafta yenileniyor. Haftada bir tane taş alabiliyorsunuz. Her parçadan birer tane alabiliyorsunuz haftalık. Her hafta yenileniyor. Yani dişinizi sıkarsanız tüm taşlarınızı on level yaparsınız. on altı levelde bile. Hatta on iki bile yaparsınız böyle bu gidişle. Yani Rus serverında oynamak isteyenler varsa, e, savaş alan, savaş alanları boş. Savaş alanlarında hiç kimse yok. Alan çarı hiç kimse kasmıyor. Yani isterseniz gelebilirsiniz. Çok nadir alan çarı kasanlar görebilirsiniz. Onların da savaş gücü fazla değildir. Yani isterseniz oynamak isterseniz beraber oynayalım derseniz, e, hak, sayfamda hakkında bilgisinde Rus server'ın linki var. Linkine tıklayarak herhangi bir server'a girebilirsiniz. İlla seninle aynı serverda oynayacağız diye tutturmayın. Yani istediğiniz se-, server'a girebilirsiniz. Rakip olarak çıkarız. Rakip olarak oynarız. İsterseniz toplanıp da hepiniz bir server'a girebilirsiniz. Ben yine kendi serverımdayım. Atlas on dört benim serverım. Yani isterseniz burada gelebilirsiniz. Benim için sıkıntı yok. Yani dediğim gibi çarım bu şekilde. Yani yeni çar gördüğünüz gibi. Henüz hiçbir şey yapılmadı. Şuna bir tane şu taş değişemiyorum da. on dokuz level. Şimdilik H P'yi takalım. Artılarını da basalım. Yani dediğim gibi isterseniz alan çarı biz de Rus serverında kasalım derseniz gelebilirsiniz. Çok güzel etkinlikleri var. Alan çarlar için de etkinlikleri güzel. Yani burada sağlamlaşabiliriz. Alanlarda rakip olarak çıkarız karşımıza. Hani kapışırız. Ben büyücü açtım.
Yani sizlerle kapışmak isterim. Eğer bak, baktım savaş alanında rakipler çıktı, bu çarla video atmaya devam edeceğim. Şimdilik protokolle söz verdiğim gibi elmassız Odin videosunu çekmeyi düşünüyorum. Pardon, elmassız Thor yapacağım. Onun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ama henüz ona var. Daha vakti gelmedi. İster Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.